Şehzade Mehmed nerede? Konuşun kurtulun. Yoksa...
Baş veririz de boyun eğmeyiz size.
İmparatoriçe Helena merhametlidir. Yapacağınız iyilikle kendinizi affettirebilirsiniz.
Merhamet mi? Zulüm ehli ne vakittir merhamet olmuş.
Mehmed nerede? Konuşmazsan çocuk yanacak.
Bunlarla ne ağız dalaşına giriyorsunuz? Küçüğünü yakın. Büyüğü anında bülbül olur şakır zaten.
Yüreğin varsa ellerimi çözersin. Bu vakit hepinize gösteririm bülbül mü kaplan mıyım?
Bırakın. Bırakın çocuğu. Çocuğu bırakın, beni alın.
Boşuna uğraşma beyim. Belli ki nasipte şehadet varmış.
Zındıklar, kafirler bırakın. Bırakın beni alın. Bırakın çocuğu.
Merak etme Türk. Ölüm sizin için bu kadar kolay olmayacak.
Var mı bir haber?
Osmanlı tahtına hiç olmadığın kadar yakınsın Orhan. Tadın çıkar. Notaras, oğlum Konstantinos'a haber vermeye gitti anlaşılan.
Evet.
Hala nerede durması gerektiğine karar veremedi. Urban'ı da mı götürdü yanında?
Hayır. Onu sizinle sanıyordum.
Mehmed nerede diyorum sana? Birazdan arkadaşının canlı canlı yanışını izleyeceksin. Bu senin son şansın.
Hakkım varsa helaldir beyim. Ölümden yana korkum yok.
Dışarıya götürün. Orada yakın.
Bırakın.
Ancak fazla uzaklaştırmayın. Çığlıklarını duymak isteriz. Öyle değil mi?
Bırakın. Bırakın çocuğu zındıklar. Bırakın çocuğu. Bırakın.
Bırak. Eğer olur da kurtulursan köyde yaşlı anam var beyim. Oğlun aslanlar gibi şehit oldu de. Gururlansın.
Götürün!
Bırak. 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 Bırakın. Bırakın beni alın.
Birazdan arkadaşının çığlıklarını duyacaksın. Ölene kadar her gece o çığlıklarla oynayacaksın.
Sen dua et. Sen dua et ben erken öleyim. Yoksa senin var ya. Hayır. Hasan! Çocuk! Bırakın! Bırakın! Geberteceğim! Bırakın! Geberteceğim! Geberteceğim hepinizi! Geberteceğim! Hepinizi geberteceğim!
Senin ne işin var burada? Yalvarırım beni burada bırakmayın. Öldürür o beni. Yalvarırım. Yalvarırım bırakmayın. Bırakma beni ona. Bir şeyler yap, bırakma beni ona. Yalvarırım.
Ne dedim ben sana? Ne dedim? Ne dedim sana? Ne dedim? Ne dedim sana? Ne dedim? Ben sana ne dedim? Seni gebertirim.
Beyim yeter. Beyim yeter bu kadar beyim.
Bırak! Gel buraya!
Beyim yeter.
Gel. Kalk! Gel buraya. Gel. Gel.